Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresinden alınmış özellikle son iki ayet. on, üç ayet, on, on bir, on ikinci ayetlere atıfla bir soru bu. Tahrim suresinin baş tarafında Efendimiz'e bir hitap da var aslında. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam her gece bir hanımında kalıyordu. Buna nöbet deniyor. E zaten haftada bir, on günde bir sıra gelen hanımları hepsi Efendimiz'i memnun etmek için gayret sarf ederlerdi. Bir gün bir tanesine uğrayınca galiba Hafsa validemize o bir bal yedirdi Efendimiz'e. Efendimiz Aleyhisselam o gece diğer hanımına geçince o gece geçti. Ertesi akşama kadar ağzındaki o güzel bal kokusu geçerdi aslında. Diğer hanımına geçince o hanımı dedi ki, Ya Resulallah dedi, senin ağzında böyle kerih olan bir koku var dedi. Efendimiz Aleyhisselam da dedi, Hafsa'ya uğramıştım. Bana şöyle bir bal yedirmişti. O balın kokusudur o. Eğer seni rahatsız ediyorsa, ettiyse ben de bir daha o balı yemem dedi. O kokunun adına da megafir deniyor. Sen de megafir kokuyor ya Resulallah dedi diğer hanımı. Efendimiz Aleyhisselam da megafir seni rahatsız ettiyse ben de bir daha o baldan yemem dedi. Ve bu münasebetle Tahrim suresi nazil oldu. Allah'ın sana helal kıldığı şeyi sen niye nefsine haram ediyorsun? Lime tuharrimune ma ahallallahu leküm. Ey Nebi, ayetin başı öyle başlıyor. Allah'ın sana helal kıldığı şeyi sen niye nefsine haram ettin? Ayetin başı böyle ama son tarafındaki iki ayetle de Hazreti Lut'un Hazreti Lut'un hanımı ile imtihan olduğu, Hazreti Nuh'un hanımı ile imtihan olduğu ve sonra Hazreti Meryem'den ve bir de tefsirlerde Firavun'un hanımı olarak geçiyordu ayette ismi Asiye olarak geçen iki mütekabiliyet içerisinde dört kadından misal verilerek başında da Efendimizin bir kadını ile imtihanı. Allah'ın helal dediği şeyi bir kadının cümlesinden dolayı haram demesi ile Efendimiz Aleyhisselam'ın da kadınlarıyla imtihan olduğuna dikkat çekiliyor. Bu çok derin bir meseledir. Çünkü Ayetin başındaki o megafir kokuyor diye Efendimizin nefsine haram etmesi, e Allah'ın helal dediği şeyi haram edemezsiniz. Allah'ın haram dediği şeyi de helal edemezsiniz. Temel prensip olarak helalı Allah söyler, haramı da Allah söyler. Kur'an'da apaçık haram olduğu belli olmayan veya açık haram dendiyse biz ona haram diyebiliriz. Yetki sadece ve sadece Allah'a aittir. Burada Efendimiz Aleyhisselam'a da ve Efendimizin Aleyhisselam'ın da hanımlarına da bir ikaz var burada. Bir ultimatom vardır burada. Biz peygamber hanımıyız diye ha kendinizi garantide görmeyin bak. Bak peygamberi üzmeyin. Bak böyle nazlanarak, kadınlık cilvesini kullanarak, yani o kadının hanımı hangisi ise ağzında megafir kokuyor demesinin altında kıskançlığı vardı. Hasede dönüşebilecek bir kıskançlıktı o. Çünkü o yedirmesin de ben yedireyim. Yani kadınlık cilvesi olarak Efendimiz kadınlarıyla imtihan oluyor, oluyor ama tekrar az başa dönüyorum. O kadınlara da bir ultimatom var burada. Ben peygamber hanımıyım diye ha kendinizi garantide görmeyin. Lut'un da hanımı peygamber hanımıydı ha bakın. Bak Nuh'un da hanımı peygamber hanımıydı ha. Bak onlar peygamber hanımı olduğu halde Lut'un hanımı oldu kafire. Hazreti Nuh'un hanımı oldu kafire. Kafireden öte Kur'an-ı Kerim yine Tahrim suresinde onlar için haine diyor ve hanetehüme, her ikisi Lut'un ve Nuh'un hanımları peygamberlerine ihanet ettiler. İhanet kafirlikten, kafirelikten de öte bir kavramdır. Böylece bu kadarcık dahi Efendimizin gönlünü, kalbini kıracak şakalar yapmayın ha ey peygamber hanımları demektir bunun manası. Çok önemli. Peygamberle şaka yapılmaz bu manada. Peygambere helal, Allah'ın helal dediği şeyi haram demeye götürecek, haram dediğini helal demeye götürecek. Böyle bir yanlış e, sularda yüzmeyin manasında ayeti kerime hem surenin başı hem de sonunda kardeşimizin de sorduğu bu dört kadın. Ve enteresan bir mesele daha vardır burada. E, o da şudur.
Peygamber olduğu halde beyi hanımı kafiri olanlar var. Hidayet Allah'tan. Firavun olduğu halde hanımı Asiye Müslüman mümin oldu. Belki öbür alemde Peygamberimizin de zevcelerinden bir tanesi olacak. Meryem de o kadar baskı altında, kocası da yok ama ne kadar çile çekiyor, o da burada ayette dikkat çekiliyor. Ayetleri önüme açtım. Tahrim on, on bir, on ikinci ayetleri teberrük olsun diye okumak istiyorum. Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ete Nuhin ve imra'ete Lut kânete tahte abdeyni min ibadina salihayni fehânetâhumâ felem yuniye anhumâ minallahi şey'e yedhulun nâra ma'ad dâhilîn. Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını örnek gösterdi. Bu iki karı peygamber hanımı olmasına rağmen kafire ve burada da geçiyor. Fehânetâhüme, ikisi de aynı zamanda haine idiler. Bu ikisi kullarımızdan iki salih kişinin nikahları altında bulunuyorlardı. Derken onlara hainlik ettiler de kocaları Allah'ın azabından hiç, hiçbir şeyi onlardan savamadı. Evet, işaretinde diyor ki Peygamber Efendimizin hanımlarına sakın ha böyle helal haram konusunda Efendimiz'i yönlendirecek şakalar yapmayın. Garanti altında değilsiniz. Peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hanımı da olsanız kafire olabilirsiniz, haine olabilirsiniz. Dikkat edin diyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın âli şahsiyetinden ümmete, bizlere de burada dersler vardır. Onun için bizler hanımlarımızla imtihan ama hanımlar da erkekleriyle imtihan olabilir. Firavun'un hanımı imtihanı kazandı. Hazreti Nuh'un hanımı, Hazreti Lut'un hanımı imtihanı kaybetti. Sonuçtan alacağımız çok dersler de var. Ve bu mevzuyu tefsir açısından daha genişçe de açabilirdim aslında. Ama bu kadarlıkla bu soruda iktifa ediyorum. Meselenin anlaşıldığını düşünüyorum.